Dinle kanalının yeni videosundan hepinize merhabalar. Bu videomuzda sizlere Netflix'te son dönemlerde en çok puan alan dizileri derledik. Bu video bir dizi önerisi değildir. Ancak toplumun artık film seçiminde en büyük kriter olarak gördüğü IMDb puanı baz alınarak hazırlanmıştır. Birçoğunu biz de izleyip beğendik ama neticeyi tabii ki de siz izleyicilerimizin takdirine bırakıyoruz. Kanala abone olmayı ve eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. İçeriklerle ilgili fikriniz bizim için çok değerli. Bu yüzden yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Standart cümleleri de kurduğumuza göre videoya geçebiliriz. İyi seyirler dileriz. İlk sırada ekranda gördüğünüz üzere House of Cards var. 464.901 oyla ortalama 8.7 IMDb puanına ulaşan House of Cards 1 Şubat 2013 tarihinde ilk kez yayınlanmıştı. 6 sezon 73 bölümden oluşan bu politik drama Michael Dobbs'un aynı adlı eserinden uyarlama. İçlerinde Emmy ve Altın Küre'nin de bulunduğu ondan fazla ödüle layık görüldü. Sırada Stranger Things var. Stranger Things de 812.752 oyla ortalama 8.7 IMDb puanına ulaşan dizilerden birisi. ABD yapımı bilim kurgu korku türündeki bu Netflix dizisi Duffer kardeşler tarafından yazılıp yönetiliyor. İlk bölümü 15 Temmuz 2016'da yayınlanan dizi 3 sezon 25 bölümden oluşuyor. Yeni sezonun ise yakın zamanda izleyicisi ile buluşacağı bildirildi. Bir diğer dizimiz ise Better Call Saul. 320.307 oyla ortalama 8.7 puan alan bir diğer dizimiz Better Call Saul 8 Şubat 2015 tarihinde yayın hayatına başlamıştı. Amerikan suç ve drama dizisi olan Better Call Saul, Vince Gilligan ve Peter Gould tarafından yaratıldı. 5 sezondan oluşan bu yapım 8 adet uluslararası ödüle layık görüldü. Bu denli iyi çıkış yapmasının sebebi ise rekorlar kıran Breaking Bad dizisinin devamı niteliğinde sayılmasıydı. 144.765 oyla ortalama 8.7 puan alan sıradaki dizimiz The Crown, Peter Morgan tarafından hazırlanmıştı. Bu dizi Kraliçe 2. Elizabeth'in hayatını konu alan bir biyografidir. 3 sezon 40 bölümden oluşmaktadır. İçlerinde Altın Küre'nin de bulunduğu 15'ten fazla ödüle layık görülmüştür. 354.589 oy sıralaması ile 8.8 IMDb puanına sahip olan sıradaki dizimiz Narcos, birçoğunuzun adını duyduğuna emin olduğumuz uyuşturucu baronu Pablo Escobar'ın hayatını konu alan Narcos adlı dizi. Amerikan yapımı suç ve drama dizisi olan Narcos 28 Şubat 2015 tarihinde yayınlandı. 3 sezon 30 bölümden oluşmaktadır. 2016 yılında Netflix'te yayınlanmaya başlayan Black Mirror 440.289 oy ile ortalama 8.8 puan alan bir diğer dizimiz oldu. Her bölümü farklı konuları ele alan bu yapım birçok türe sahip olmakta. Kendinize uygun bir bölümünün mutlaka olduğunu düşünüyor ve izleyiciye farklı bir bakış açısı kattığına emin olduğumuz için mutlaka birkaç bölümü izlemenizi öneriyoruz.
Listemizdeki bir diğer dizi ise Peaky Blinders. Birinci Dünya Savaşı sonrasında İngiltere'de aynı adlı çeteyi konu olan bu dizimiz 341.201 oyla ortalama 8.8 puana sahiptir. Senaryosunu Steven Knight'ın yazdığı yapım 30 bölümden oluşuyor ve 7 adet uluslararası ödüle sahip olmakta. Bir diğer dizimiz Dark. Bilim kurgu gerilim tarzındaki Alman yapımı Dark 1 Aralık 2017 tarihinde yayınlanmaya başladı. 3 sezondan oluşan bu yapım sizleri zaman mekan karmaşasına sürükleyecek türde bir yapım. İlk sezonu ile birçok eleştirmenden tam not alan Dark, listemizde bulunan Stranger Things ile olumlu olumsuz kıyaslamalara maruz kalmıştır. Bir başka dizimiz The Last Dance. Chicago Bulls basketbol takımına odaklanan 2020 yapımı Amerikan spor belgesel mini dizisi IMDb'den 9.2'lik bir puan almış durumdadır. Tabi bu puan ortalamasının 78.139 oyla oluştuğunu da söylemeden geçmeyelim. Listemizde en yüksek IMDb puanına sahip olan dizimiz ise Our Planet. Birleşik Krallık yapımı doğa belgesel dizisi olan Our Planet 9.3 gibi yüksek bir IMDb puanına sahiptir. Elbette bu yapımında 32.192 oy ortalaması ile bu puanı aldığını da söylemeden geçmeyelim. Takdir siz değerli izleyicilerimizin. Evet sevgili izleyiciler, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup yorumlara gelmesini istediğiniz videoları belirtebilirsiniz. Bu arada lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayınız. İyi günler dileriz.